Şimdi gel ya hak diyelim. Hak bizde, biz hakta olalım. Derviş olan sadık olur. Sadık olan aşkı bulur. Aşık olan maşuku bulur. Maşuk hak olduğuna göre aşk demek hak demektir. Hak demek aşk demektir. Hak bir, aşk da birdir. Ey davasız davalılar! Davamız hak, aşkımız hak, meşkimiz hak. Ya Hak, Ya Hak, Ya Hak. Hu medet. Allah, eyvallah.